Hayal Ailesi.
Merhaba Polen. Evet, acilen çıkman mı lazım? Tamam çık. Ben zaten evin oradayım. Şu sesler de ne?
Cıgı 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 cıgı. Cıgı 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 cıgı. Oley oley oley. Oley oley oley. Yaşasın. Oley oley oley.
Ya bu sesler ne?
Oley oley.
Ay, ne kadar çok çocuk var. Neler oluyor burada? Lili.
Baba, hani sen izin vermiştin ya, ben de arkadaşlarımı getirdim.
Bu da ne? Bu da ne? Ha, seninle ve diğerleriyle. Ya nasıl baş edeceğim herkesle? Ah, ya hepinizle nasıl baş edeceğim?
Oley oley oley.
Leo sen de bakıyorum arkadaş yapmışsın kendine.
Oley oley.
Ah, Polen'i arayayım. Ah, telefonu da kapamış. Kesin şu alışverişine çıkmıştır yine. Ya Lili'nin daha mı çok misafiri var ya?
Merhaba, ben Asuela.
Aa, siz Lili'nin arkadaşlarınızdan mısınız? Siz Lili'nin arkadaşı olacak yaşı geçmiş gibi benziyorsunuz yani.
Ben Lili'yi tanımıyorum. Ben yeni komşunuz Asuela. Tanışmak için size kurabiye getirdim.
Çok güzel görünüyorlar. Teşekkür ederim.
İçeride çok çocuk var sanırım.
Ya evet, çok çocuk var. Nasıl baş edeceğimi bilmiyorum hepsiyle. Ya kızım misafir falan çağırmış.
Ben size yardımcı olurum isterseniz.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Oley oley oley.
İşte durum böyle Asuela.
Bu çocuklar çok enerjik duruyor.
<laughs>
Onlar için bir eğlence alanı kuralım mı Adrian?
Aslında iyi fikir. Başka türlü enerjilerini atamayacaklar.
Yaşasın.
Ay, <laughs> bunun bir gün işe yarayacağını biliyordum. Asuela, tut. Bence futbol da severler.
Go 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 go.
Hadi gol at, hadi. Bu nasıl oldu? Ben de bu gözlükleri deneyeyim.
Hop. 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 Top havuzu çok güzel.
İyi fikirmiş Asuela. Çocuklar gerçekten de eğleniyor. Hopa, hopa. Ay, bir tane daha arkadaş mı geldi ya? Merhaba. Sen ne kadar sevimlisin. Bianka? Nasılsın Biankacığım? Bianka gelmiş.
Çok tatlı. Çok Bianka. Bianka.
Merhaba Bianka.
Hadi Bianka, trencilik oynayalım. Otur bakalım.
Çuf! Çuf!
Gel. Otur.
No.
Aha. Eğleniyorsun.
Bak. Top. Bianka. Bianka.
Bak. Ha. Ah. Ha. Evet, aferin. Bir tane top al ve sepete koy. Evet, sepete koy potaya. Hoppa. Bianka, saklambaç oynayalım mı? Buldum seni. Neredesin acaba? Buldum seni. Buldum seni. Ben neredeyim? Buradayım. Neredeyim? Buradayım. Neredesin? Buldum seni. Aferin. Hoppa. <laughs> Hoppa. <laughs> Hoppa. Buldum seni. <laughs> Aa.
Biz artık kurabiye yiyebilir miyiz?
Tabii ki de. Alın kurabiyeler. <laughs> Bianka.
Bianka. Öyle yapmayın. Bianka.
<laughs> Bianka, bu güzel kurabiyelerle böyle oynayamazsın.
O oyun oynamak istiyor. Kurabiye istemiyor ki.
Kuku. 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 Kuku.
Kurabiye çok güzel. Asuela, teşekkür ederiz.
Hı hı. Güzel Bianka, güzel Bianka. Sana yardım edeyim mi? Ha, kendin çıkıyorsun, aferin. Hı hı. İşte böyle.
Buraya gel. Bianka. Bak bende ne var? <laughs> Ben sarı kuş.
Merhaba Bianka.
Acaba Bianka kaç kez buradan geçecek? Polen? Evet. Merhaba. Her şey yolunda. Evet. Çocuklar bol bol eğleniyor. Ve geldiğinde ben seni yeni komşumuz Asuela ile tanıştıracağım. Görüşürüz.